Evet arkadaşlar, e, bugün size P E S'teki kadro mu neden e, şey dizilişinin iki dört dört olduğunu ve neden öyle yaptığımı açıklayacağım. Ve bir yandan biraz da P E S falan ne bileyim okuyayım bir şeyler yapacağız işte. Evet, benim kadrom böyle. Şimdi neden bilindik böyle önemli iyi atak falan yapan bir kadro değil de böyle saçma sapan kendi keyfine göre, göre yaptığım ka- kadro yap- yaptığımı konuşamıyorum. Soruyorsanız hemen söyleyeyim. Şimdi yazıyor mu? Yazıyor. Ee, şimdi e, bu ikisi zaten bunların hepsi arkada kalınca e, bu ikisi pasla, paslaşa paslaşa e, birbirine atıp atıp gidip gol atacaklar. O yüzden bu ikisi şimdi ikili forvet oynuyorum bu ikisiyle. İkisi de iyi zaten. İkisi iyi şeyler, oyuncular. Özellikle Torres. Dur lan, bu ne amına koyayım. Yazıya geç yazıya. Özellikle Torres. Şimdi e, zaten bu ikisi, bu sol açık sağ açık, bu ikisini oynuyor. Onları bu yüzden bu ikisi asistçi, bu ikisi asistçi, bu ikisi golcü. Bu ikisi ne bileyim kornerdir, bir şeydir, free kick'tir falan. Herhangi bir yerden veya şuttan falan seken topa bunlar ikisi de iyi ve sert vurduğundan ee, direkt seken topa pis burunu böyle e, sert şutla yapıştırınca çoğunlukla gol oluyor. O yüzden bu ikisi amcayı kullanıyorum ofansif orta sahada. Şimdi gelelim neden bek değil de kanat, neden bek değil de kanat oynatıp bir yanına açık kullandığımı. Şimdi sol kanat sağ kanat. Bu ikisi, bir dakika şunu bir kapatayım. Bu ikisi şimdi bunların hepsi ileride ya, şimdi bunların hepsi falan. Ee, bu ikisi defans kalıyor. Şimdi anı bir e, atakta bu ikisi direkt e, bunlara yardıma arkaya koşuyor. Ee, bu bunlar e, buraları alıyorlar. En sonunda adamlar zaten buraya gelince bu ikisi e, zaten adamların artık engellemeye çalışıyorlar. Öyle diyeyim. Bunlar yani sa- yarı bek yarı kanat gibi oynuyorlar. Ben bunları böyle yaptım. Şimdi bunlar hem atağa gidiyor Hem defansa gidiyor. At ee, neydi? Kanat oynadıklarından bu sağ açık, sol açık, ofansif orta saha falan on, e, onlardan daha geride durduklarından yarısı mesela neydi? Şurayı yarı saha diyelim. Onlar yarı sahada, bunlar hepsi rakip alanında kalıyor. O yüzden rakip forvetler burada olduğundan e, kanatlar da burada diyelim, açıklar. O yüzden direkt bunlar açıklara gelen topu alıyor. Orada forvete gelirse top, bunlar da zaten forveti engelliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kaleciyi zaten yeni çıkardım bu kaleciyi. Daha hiç adam akıllı bir maçta şey yapmadım. Bir üç kere maç oynattım, o da ee, çok ne bileyim hatırlamıyorum amına koyayım. Daha iki gün önce şey yaptım, çıkardım. Şimdi yedekler zaten en arka hattan en ön hatta kadar tek tek sıraladım. Ne bileyim, belki kardeş falan kırmızı kart alır diye ki bunu arkadaşımla bir e, maçta arkadaşım yazışmıştı. Yarrağı yemişti, ondan sonra yedek kaleci yok diye. Sırf o yüzden yedekte Manuel Neuer tutuyorum. E, haftanın oyuncularından. Ne bileyim belki adamlar e, adamlara çok fark attık diyelim. O yüzden sırf bek olarak falan kullanmak için e, şeyden var. Gördüğünüz gibi. Ko- <clears throat> amına koyayım ismini unuttum. Ya kim işte var amına koyayım? Ee, Alexander Arnold da var. Ben neden unutuyorum amına koyayım ya. Tekrar diyeyim, Rodri falan hepsi var. Tabii çok geri düştüysek artık bunları, bu iki defansın birini bu tarafa alacağım. Öbür öbürküsünü de buraya alıp dip dibe buraya yerleştir yerleştiriyorum. Nedeni zaten bu, e, bunlar buralar koruduğundan bunlar e, direkt öne doğru geleceklerinden yandan böyle girmesin. Ondan sonra arkada kalabiliyorlar. Direkt önden böyle girsin, o yüzden öyle yapıyorum. <sighs> Aman abim nefes alamadım. Bir bakayım kaç dakika olmuş. altı dakika. Oha amına koyayım. İşte, işte böyle yapıyorum. Şimdi yedekler kimin kimin yedi? Zaten bu Forvet yedeğimiz. Şey, kimdi lan o? Birisi daha forvetin işi buluyordu. Neyse. Bu e, başka bu bir de bu. Bak şu üçü de stoper yedeği. Rodri stoperi de alabiliyorum. Zaten bu ikisi şey Arnold'la Kimmich bek yedeği. Şimdi gelelim buraya. Bunlar ofansif orta saha, sağ sol açık falan, onlar için yedek. Bu da aynı şekilde. Bu sadece forvetin yedeği. O kadar yani. Kadro dışı oyuncular da böyle. Neden e, en yüksek levelli kadronu, bir dakika. En yüksek şeyli kolektif güç kadronu almıyorsun diyeceksiniz. Çünkü her şeyin yedi olsun. Mesela e, bunu çıkarsam veya öbür doksan dokuzları çıkarsam, benim stoperlerim kırmızı kart veya kalecim kırmızı kart elinde, ben ne yarrak yiyeceğim? Defansı mı kaleye alacağım amına koyayım? Messi'yi mi kaleye alacağım oğlum? Messi'yi mi alacağım? Messi'yi mi? O yüzden yani bir de normalde ben yine neden dört üç üç veya başka böyle bekli bir şey oynadığımdan, benim sağ beklerim çok iyi. Şu iki piç zaten sağ bek. Kimmich'le Arnold. Ama benim sol bekim yok. Evet yok. Tek bir sol bekim var. Aa şu doksan sekizlik orospu çocuğunun Nomendes var. Başka sol bekte oynayan yok. Bir sol tarafta oynayanlar. Aa şu ikisi var. Bek yok. Bunlar da, bu piçler de bek oynamıyor. İşte bu yüzden e, bek olmayan bir dört dört pardon iki dört dört oynuyorum. E, üçlü stopere de geçebilirim ama bu sefer ya e, bunu yapmak gerekecek. Yani sağdan seken top buna, soldan seken top buna geldiğinde sadece gidip mesela şurada bir şurada da bir adam olsa, bu Kevin De Bruyne burada olsa, bu da bunun yerine başka bir stopere koyup buraya aldım diyelim. Bu buralara koşana kadar adamlar alır, böyle ilerler, bunlar buraya gelir, forvete gelir, bunlar böyle açırken gol yeriz.
O yüzden bu iki ofansif orta saha da ne bileyim seken topa hem vurma hem de vuramayacaklar bir maçta, ne bileyim ee, önlerinde adam mı var böyle atıyorlar, bunlar da bunlar atıyor, ne bileyim bu bunu attı atamadı, bu bunu attı, bu geri atıp buna buradan geri dönüp bu pıt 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 ilerliyor böyle. Ondan sonra buna tekrar pas veriyor, bu da e, havadan buna veriyor, bu piç kafa atıp gol atıyor. İşte o yüzden yani bu ikisinden biri bile gitse defansa falan çeksem, ne bileyim o e, şey onun yerine başka bir oyuncu koyup yani bütün kadronun önemi gidiyor. Bütün herhangi bir bak. Zaten en az iki defans oynayabildiğimden e, bu ikisini de çıkartamıyorum. Öyle bir şey de var. E, defa defansif orta saha yani on libero da koyamıyorum. Konuşamıyorum. Pardon, nefesim tıkanıyor. İşte o yüzden yani zor durumda kalıyorum. Tabi şimdi şöyle bir şey var. Bu adam burada olsun. Buradan böyle yanlardan geçip atamaz mı? Atamaz. Çünkü bunlar buraları keser. İlk önce bunlar burayı keser. Şimdi bak. Sana anlatayım yani. Adam buradan geldi. İlk hata sağ sol olarak bunlar verecek. Orta olarak bunlar verecek. Ee, ekranı bir temizleyeyim. Buralardan yani göbeklerden ne bileyim orta saha. Bak defansları bunlar. Bekleri bunlar. Orta sahaları bunlar. Kanatları bunlar. Forvetleri bunlar. Öyle diyeyim size, siz anlayın. Buna koyayım ne oluyor? Ya direkt çık şuradan. O yüzden şimdi neden Steven Gerrard? Çünkü arkadaşım dedi şu Gerrard al diye, ben ne aldım? Bir de iyiymiş amına koyayım. Bak mesela onun yerine <laughs> ne neredeydi lan o? He, temel takım yok. Neydi lan o? Neredeydi o amına koyayım o ayar? Oyun planı. Bunu alsam amına koyayım ne olacak yani? Bak hepsi yarram gibi oluyor. Gördün mü? Ah siktir lan. Amına koyayım bu kadar ne kadar uzun zamandan yeniliyormuş. Yenilemiyormuşuz da. Aa, bak gitti her şey amına koyayım. O siktir lan.
Bunlar varken daha kadroda neydi lan? Pepe varmış ya lan daha bunu yaptım. Oha amına koyayım. Ben iki üç tane bunları aldığımda <laughs> biraz götüm kalktı, o yüzden Pepe'yi direkt çıkardım. Düşük rating oluyordu. Bir de dayı amına koyayım, Pepe bile varmış en son ne zaman yaptım lan ben o kadroyu. Neyse. Gelin bir maç atak. Bu arada bin altınım var. Götümü yırta yırta kastım. Biraz mal gibi arada bir yanlışlıkla e,